Çocuklar merhaba.
Merhaba öğretmenim.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Kaça gidiyorsunuz?
Bire.
Sınıfımızın ismi ne?
Bir ne?
Okulumuzun adını bilen var mı, okulumuzun adını? Hava?
Yahya Kemal İlkokulu.
Okulumuz nerede?
Aha şu yanınızda. Yahya Kemal Mahallesi.
Şu karşıdaki okul mu bu mu?
<laughs> Ev sanıyorlar.
Evet. Sizce okulumuz güzel mi?
Evet.
Bahçemiz güzel mi?
Evet.
Bahçemizdeki ağaçları beğeniyor musunuz?
Hayır deseniz iyiydi.
Ya ama biraz daha uzun olsa iyi olur değil mi?
Evet.
Çünkü yazın hiç gölgesi olmuyor yaz mevsiminde. Sıcaktan kavruluyoruz.
Pişmiş tavuk oluyorum zaten ben.
Evet, pişmiş tavuk oluyormuş arkadaşımız. Büyüyünce ne olmak istiyorsunuz sizler?
Doktor olmak istiyorum. Öğretmen olmak istiyorum.
Sen?
Öğretmen. Ben de öğretmen. İkiniz de öğretmen. Yok, ben doktor. Ben doktor olacağım. Doktor. İlkokulu doktor.
Sizce bu sınıfımızın en yaramaz kızı kim?
Demek hemşire. Dervişle Murat.
Kız olarak kız.
Yağmur.
Nusret.
Yağmur.
Nusret.
Nursel.
Fatma.
Fatma benim ablamın ismi.
Filiz.
Peki sizce sınıfın en çalışkanı kim?
Ayşe. Ela. Ela.
Sence?
Ela.
Ela.
Ela diyorsun. Peki Ela, sence kim kızım en çalışkan?
Misina.
Misline diyorsun. Bak arkadaşımız mütevazi.
Ben İsa diyorum.
Yaren? Kızım sen de geçsene şu kameranın kadrajına.
Hadi, hadi, hadi.
Semih sen de gel bakalım.
Ya ben
Yaren? Sen ne olmak istiyorsun kızım büyüyünce?
doktor. Ben de doktor oldum. Hemşire.
Hemşire. Seni en çok sinir eden kim?
Ay.
Sınıfta?
Emine.
Seni çok mu sinir ediyor?
Ya. Çıkın. Allah'ım ben. 20. Gel.